Yani kendisi tabii bunun ne demeye geldiğini, ne anlama geldiğini daha sonra açıklar. Zaten konuşmasında da bir miktar değiniyor ama neden İyi Parti bu tür tartışmaların odağında sorusuyla başlamak lazım. Ben İyi Parti'nin yeri zor bir parti olduğunu düşünüyorum.
Yeri zor.
Yeri zor bir parti. Yani ne demek istiyorum? Şöyle düşünün, yani Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı diye bir iki ittifak sistemiyle biz şu an yani kabaca gidiyoruz. Bunu da HDP, yanına da HDP'yi koyduğunuzda Millet İttifakı'nın parçası olabilecek olan ama aslında Cumhur İttifakı'nın parçası olabilecek olan ama Millet İttifakı'nda olan, Cumhur İttifakı'na en yakın konumda olan bir parti bir yönüyle baktığınızda. Ama öbür taraftan baktığınızda da MHP'den koparak kurulmuş bir parti olduğu için de kendi içinde bir takım handikapları da var. Yani bunlardan bir tanesi nasıl bir milliyetçilik üreteceği ve o milliyetçiliği HDP ile yakınlaşmadan ama bir taraftan da HDP ile güç birliği mecburen seçimlerde yapıldığı üzere yürütebilecek bir denklemde olması. Bu zor bir denklem. İkinci mesele kurulma zorluğu. Partiler öyle bir genel başkanın etrafına bazı insanları toplayarak kurdukları yapılar değil. Öyle kolay bir şey değil. Gerçi Türkiye'de parti gelenekleri çok zayıftır zaten. Yani baktığınızda iktidar partisi bile bir yıl önce kurulmuş bir partiydi. Neden? Çünkü Türkiye'de darbelerle ve Anayasa Mahkemesi sağ olsun çok sayıda partileri kapatır durur. <coughs> Bundan dolayı da partilerin bir kurumsallaşma sorunu vardır. Hani liderle teşkilat taban arasındaki denklem o kadar kolay kurulamaz. İyi Parti için de bence böyle bir ikilem var. Yani bir taraftan baktığınızda evet içeride bir demokrasi gösterisi gibi görünebilir ama bir taraftan da çok ciddi bir tutarsızlık var. Neden? Sizin İstanbul Milletvekiliniz kalkıp İstanbul İl Başkanınızı FETÖ'cülükle suçlarsa, ki Ahmet Han'ın söylediği gibi bu da çok önemli bir suçlama bugün Türkiye'de. Bu normal bir demokrasi tartışması değil. Yani bu içeride kılıçlar çekilmiş ciddi bir tartışma var demektir. Kaldı ki Sayın Özdağ'ın söylediklerinin aritmatiğini ben bilmiyorum. Hani söylendiği gibi daha böyle bir takım siyasi emeller çerçevesinde yapılmış da olabilir ama İyi Parti ile ilgili bir takım eleştiriler yeni değil. Hatırlayın, bu liste meselesindeki en önemli aktör olan Koray Aydın da 2016'da, Mayıs, sanıyorum Mayıs ayındaydı. Akşener'in MHP içerisindeki hareketi çerçevesinde Akşener'in o zamanki adıyla Gülen Hareketi tarafından, yani FETÖ tarafından desteklendiğini söyleyen bir isim. Şimdi böyle baktığınızda İyi Parti'nin kendisini siyaseten konumlandırdığı yer, aldığı destek açısından bu zaman zaman tekrar eden bir eleştiri. Yine Balıkesir Milletvekili İsmail Ok istifa etmişti, hatırlayacaksınız. Yine Sorosçu olmakla bazı isimlerin Sorosçu isimlerin öne çıktığını partisinde söyleyerek ve HDP'ye yakınlaşma çerçevesinde bir eleştiri yapmıştı. Şimdi bir tarafıyla baktığınızda hani yerli ve milli özellikler ortaya koyduğu söylenip Cumhur İttifakı eve dön çağrısı yapılan bir İyi Parti var. Öbür taraftan Demirtaş'ın kahvaltıya çağırdığı bir Akşener var.
Bir yandan ben Cumhurbaşkanı adayı olarak siyasetin önünü kapatmam, ülkenin önünü kapatmam diyerek yerini Millet İttifakı tarafında koyup hatta Cumhurbaşkanı adayı da olmayabileceğini söyleyen bir Akşener var. Ve içeride de bir tür koalisyon diyebileceğimiz ki partilerin yani Türkiye'deki partilerin çoğunluğu böyledir. Bir koalisyon meselesi. Şimdi bu koalisyonu nasıl götüreceksiniz? Tabanda da şöyle bir şey var. Yani normalde MHP'nin daha böyle seküler, ulusalcı refleksleri olan, işte Türkiye'nin kıyı şehirlerinde daha ağırlıklı olan bir oy tabanına hitap ettiği düşünülen ama konumlandığı yer olarak da gerçekten kritik bir parti konumunda görülen İyi Parti. Dolayısıyla onun böyle çeşitli aşamalarda yani ve çeşitli yönlerden bir baskı altında olması ister HDP ile yakınlaşma açısından, ister ne tür bir milliyetçi politika ortaya koyacağı açısından, isterse Akşener'in Cumhurbaşkanlığı adaylığı meselesi etrafında fırsatları da var, meydan okumaları da var. Ha, parti içerisinde bir kurumsallaşmanın ortaya çıkması, yani o bireylerin bir İyi Partililik adı altında bir parti pozisyonuna gelmesi daha biraz daha zaman alır. Bu anlamda bir fırtına içerisinde olması normal İyi Parti'nin, çünkü yeri zor bir parti.
Evet. Peki. Okan Müderrisoğlu şimdi.